Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Scary Stranger oynuyoruz.
Evet, Scary Stranger'ın yeni bölümleri geldi arkadaşlar.
Evet.
Biz sildiğimiz için baştan oynamak zorunda kaldık.
Evet, bütün bölümleri arkadaşlar, bütün bunları en başta oynadık. Yani ta şu en başında silmiştik.
Ama artık yeni bölümdeyiz arkadaşlar.
Evet. Hemen oynayalım.
Ve yeni bölümlerini sizinle beraber çekip oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Yeah.
Scary Robber'ları da çektik arkadaşlar.
Evet.
Mutlaka onları da izleyin.
Aynen. İzleyin. Bütün videolarımızı izleyin arkadaşlar.
Evet.
Hepsini, hepsini.
Ve kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Evet, abone olun, like.
Hep beraber büyüyoruz. Kocaman bir aile oluyoruz.
Evet, kocaman bir aile olalım arkadaşlar.
Enerjimiz dolmuş, çok sevindim.
Evet, ben de onu gördüm. Enerjim dolmuş arkadaşlar. Enerjimiz bitmişti. Biz birkaç kapama.
Biraz burada tutukluk yapıyor. Bir de çabucak açılsa çok iyi olacak.
Evet arkadaşlar. Onu o kadar güncelleme geliyor. Aslında düzeltebilirlerdi.
Çok bekliyoruz.
Düzeltmemişler. Aynen. Heh. %100. İzliyoruz. Oo, Scary Teacher'a.
Golf arabasıyla geliyorlar arkadaşlar.
Scary Teacher da var anne.
Tabii yani böyle villada oturunca Scary Teacher zayıflar gibisin.
Hı. Oo.
Ay çok terledim canım. Ellerime manikür pedikür yapmam lazım. Neyse hadi oyna da göreyim seni.
Oo, kalktı. <laughs>
Evet şimdi arkadaşlar bu oyun beni yoruyor yalnız.
Adam garaja gitti.
Yani Scary Robber'ı falan daha çok seviyorum aslına bakarsanız.
Ben de. Ama Scary Robber'ı bitiriyoruz.
Scary Robber evet. Son bölümüne kadar çektik. Birkaç tane atladığımız bölümler vardı.
Kapanlara yakalanmamam lazım arkadaşlar. Canım çok az. O yüzden biraz sizi bekleteceğim böyle. Çok hızlı bir şekilde davranacağım. Anne. Yani beklemeyeceğim. Gelirse gelsin yani. Türündeyim. Anne.
İçeriden gitseydim ya. Neyse hadi hemen gel.
Yok anne, içeriden uzak oluyor. Anne. Ama aldanmıyorum.
At at.
Açacağım, içeri gireceğim, kapıyı kapatacağım çünkü Scary Stranger şu anda arka tarafta. Ay yok, buzdolabında değil. Şu kedi maması.
Arkadaşlar süt de var. Sakın yanılmayın.
Evet.
Süt olmuyor.
Bakın süt değil arkadaşlar, tamam mı?
Kedi mamasını alacaksınız.
Belki 100 kere oynadık arkadaşlar ya. Gerçekten
Aynen.
çok zor yani.
Hiç o kapıdan.
Burada sıkıştım.
Aa, olmuyor. İçeriden gittim çünkü Scary Stranger şu anda dışarıda arkadaşlar. Bu sırada biraz yavaş yavaş oynayacağım anne. Onun yukarı çıkıp balkona gitmemi ister misin?
Nerede ki o şu an?
Arkadaki balkon. Oradaki merdivenden inerim.
Yok ya.
Şu anda o arkada.
Hay o.
Çiçekleri suluyor arkada. Onun arkadan gitmesi lazım. Eve girdiği anda.
He, o üst balkona çıkabilirsin evin içinden.
Aha.
Oradan direkt aşağı ineriz.
Çıkalım. Ha, merdivenin olduğu üst balkona bulmaya çalışacağım.
Evet.
Bir şey kaybetmeyiz.
Ah, my pretties.
Çünkü oradan gitmiyor biliyorsun.
Evet.
Bu balkon değil. Şöyle balkon balkon. Bir balkon var. O olabilir. Bak şu balkon olabilir. Bu balkon olabilir. Çok şüpheli bu balkon. Bu balkon dünyanın en iyi balkonu. Evet. Direkt buldum balkonu. Şuraya bakayım. O şu an havuz tarafında.
This brings me so
Bak burada.
Evet.
much peace.
Ve biz de o tarafa gideceğiz.
Bak şurada o yatıyor.
Direkt görür bize.
Aa, eve girdi. Eve girdi. Dur ben hemen merdivenden ineyim.
Hemen in.
Anne dur ama beni görmesin bak. Pencereden görüyor. O yüzden şöyle aşağıdan aşağıdan gideceğim.
Evet, oradan git. Aşağıdan git. Görüyor çünkü geliyor.
Şöyle aşağı taraflardan gideceğim.
Oradan geçiş vermiyor.
Hah, geçtim.
Verdi mi? Tamam.
Heh, o üst kata çıkıyor zaten şu anda.
Tamam, hemen git kediyi hallet. Arkadaşlar şu kulübenin içinde alacağımız şeyler.
Ama kedi bizi tırmalar.
Evet, kediyi etkisiz hale getirmek zorundayız.
Dur sen buraya gelirse direkt yer mamasını yememesi lazım. Büyük kapı. Tamam koydum. Kedi hemen zaten onu yiyor. Ha, gördüğünüz gibi bayıldı.
Şimdi hemen şu kerpeteni al.
Hemen şuradan kerpeteni alıyoruz. Sopamızı kesiyoruz.
Teli alıyoruz arkadaşlar ve o yapıştırıcıyı alıyoruz.
Teli alıyoruz. Sonra yapıştırıcıyı alıyoruz.
O kadar.
Bu kadar.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Bu da dışarıda bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum anne.
Ben de bilmiyorum şu an.
Umarım geçmedi.
Ah, my pretties.
Oh, eve girdi nerede? Aa, ses geldi.
Çok heyecanlı.
Bu şey niye burada duruyor?
Hadi hadi hemen. İlk başta yapıştırıcı.
Bunu mu koyuyordum ilk başta? Bence ilk başta bunu koyuyordum.
Evet.
Sonra bunu koyuyordum.
Bağla.
Daha aynen bağlamam lazım. Bağlayamıyorum. Aa.
Ah, my
Tamam oldu, kaç.
Heh, bağladım. Kaç.
Evet arkadaşlar, tamamladık, bitirdik. Ve sonunda Allah'ım.
Evet. Arkadaşlar çok uğraştık bunu bitirmek için. Şimdi iki tane bakıyorum ne kadar sürmüş videomuz.
Çok zor arkadaşlar ya.
6 dakika.
Arkadaşlar ya ne altı kaç kaç dakikalar geçirdik.
Evet. Şu anlık videomuz 6 dakika.
Başım döndü benim artık, midem bulandı.
Arkadaşlar evet.
Dön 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 dön.
Sizin için bayağı bir video biriktiriyoruz arkadaşlar biz.
Kapana takıldı bizim attığımız kapana.
Aa!
Au diye.
<laughs> Scary Teacher'la Scary Stranger <laughs> karıştırıyorum arkadaşlar.
Kapan. Ayağına battı kapan, çok kötü.
Anne artık bir sürü Scary, Scary, Scary Robber, Scary Stranger, Scary Teacher. Anne. Scary Teacher oturuyorsun diye böyle böyle kulağında böyle alevler çıkıyordu.
Çok hızlı konuşuyorsun, çok bağırıyorsun.
Hatırladın mı? Böyle buharlar böyle burnundan.
Evet. Geliyor geliyor, dur.
Çok heyecanlandım, duramıyorum yerimden.
Yapma. Oyna oyna canım.
O yine.
He. Aa, hadi canım güle güle. Oh, toprağın içine da <laughs> kediye bak.
<laughs> O.
Tam isabet. Al sana kedi. Bütün şeyi aldı.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok zor bir bölümde, o yüzden like'larınızı gerçekten bekliyoruz.
Aynen. Evet arkadaşlar, like atın. Biz bunun için bir saat uğraştık arkadaşlar yani.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Kanalımıza abone olun.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.